Oğlum. Oğlum benim. Uy, bebek. Bebek. Ablasının tatlısı. Oy bebeğime bak. Herkes nedense bu tepside yemeyi seviyor. <laughs> Diğer mamalardan yiyin. Mamalarımız var. Bebekler. Bebekler. Benim yavrum kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Oh benim küçük kaplanım. Küçük kaplanım. Sakin, sen de ye bebeğim. Sen de ye, sen de. Hadi bakalım, mamalarımız burada. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Bebeklerim kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Gel oğlum gel. Bebeklerim nerede bebeklerim? Bebekler nerede? Hadi bakalım. Hadi bakalım, bebekler kıtır kıtır yesinler. Gelin bakalım, aşağıda verelim. Gel bebeğim, gel sen de ye. Gel, tamam tamam ama kavga istemiyorum. Hayır, kavga yok. Kavga yok.